Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Niye gülüyorum? Çünkü ben bu kısmı anlattım. Bir 10 dakika falan anlattım. Ama mikrofon takmayı unutmuşum. Mikrofon böyle karşımda. Hafiften böyle bir kendime bir bakayım dedim. Ekrana bir bakayım dedim. Mikrofon yan tarafta duruyor. Sesi alıyor mikrofon ama bu coşkuyu hissetmeyebilir o mikrofon. Ufak tefek de cızıltı ora bir sebebiyle hiç söylemedim. Direkt sildim arkadaşlar. Yeniden başlattım. Ne yapacağız şimdi? Aynı cümleleri yeniden başa sarıyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bir girizgah yapacağız sizinle yargıya. Yargıdan sonra anayasa değişikliğini anlatacağım. Anayasa değişikliğiyle birlikte oynatma listesi tamamlanmış olacak. Yargı kısmı, yargıya girizgah, sonra yüksek mahkemeler, yüksek mahkemelerin arkasına Hakimler ve Savcılar Kurulu, Hakim ve Savcılar Kurulu'ndan sonra arkadaşlar Sayıştay'ı anlatacağım. Yargı kısmı tamamlanacak. En sonda ise anayasa değişikliğini anlatarak anayasa değişikliğinde tamamlanmış olduktan sonra anayasa hukuku oynatma listesi tamamlanmış olacak. Yani bu oynatma listesi kanun değişikliğiyle kanun nasıl yapılırla başlamıştı, anayasa nasıl yapılırla tamamlanmış olacak. Evet arkadaşlar, gerçekten böyle içim kıpır kıpır heyecanlıyım. Çünkü içime inanılmaz bir derecede sinen oynatma listesi oluştu. Zaten buraya kadar, yargı kısmına kadar geldiysen artık haberin olsun. Sen artık Hukuk Öğretir ailesinin bir ferdisin, bir üyesisin. Hayallerin için yola çıkmışsın. Bu video tamamladığında vedalaşma olmayacak. Çünkü biz bu videoyla seninle tanıştık. Daha yolumuz çok uzun. Yani bir vedalaşma falan olmayacak. Yine coşkulu bir şekilde oynatma listesini tamamlayacağız. Sen idare hukukuyla devam edeceksin. Sen İYUK'la devam edeceksin. Medeni hukukla devam edeceksin. Vergisiyle, maliyesiyle, mikrosuyla, makrosuyla, Türkiye ekonomisiyle, ticaret hukukuyla, borçlar hukukuyla, iş hukukuyla. Yani hukuk öğretir sadece anayasadan, sadece idare hukukundan veya cezalardan ibaret değildir. Derya denizdir. Seni hayallerine ulaştırmak için en iyi videolar, eğitim paketleri ve eksiksiz anlatılan bir oynatma listeyle karşı karşıya kalırsın hukuköğretir.com'da. Şimdi arkadaşlar yargı kısmındayız. Mahkemeler bağımsız mıdır? Kesinlikle bağımsızdırlar. Hakimler görevlerinde bağımsızdırlar. Anayasa, kanun, hukukun uygun olarak vicdani kanaatlerine göre hüküm verirler. Kaydı başlattım değil mi? Doğru. Hiçbir organ, makam, merci veya kişi yargı yetkisini kullanması sırasında hakimlere, mahkemelere emir ve talimat veremezsin kardeşim. Genelge gönderemezsin. Tavsiye ve telkinde bulunamazsın. Görülmekte olan bir dava hakkında yasama meclisinde yargı yetkisinin kullanılmasıyla ilgili soru sorulamaz, görüşme yapılamaz veya da herhangi bir beyanda bulunamazsın. Sebep ne? Anayasanın 138. maddesi, mahkemeler bağımsızdırlar.
Şimdi arkadaşlar eğer ki mahkeme bir karar verdiğinde ey yasama organı, ey yürütme organı, ey idare mahkeme kararlarına uymak zorundasın. Bu organlar, bu idare mahkemenin kararını bizzat ve derhal uygulamak zorundadır diyorum. Geciktiremezsin kardeşim. Peki hakimlik ve savcılık teminatı 139'da hakimler ve savcılar azlolunamaz. Kendileri istemedikçe anayasada gösterilen yaştan önce emekliye ayrılamaz, teminat altındadır. Bir mahkemenin veya da kadronun kaldırılması sebebiyle de olsa aylık, ödenek ve diğer özlük haklarına yoksun bırakılamaz hakimler, savcılar. Neden? Bunları ekonomik olarak, yani hakimlerimizi, savcılarımızı ekonomik olarak bir koruma altına almalıyız. Yani dış unsurlar bunları ekonomik olarak yaklaşmamaları. Yani mahkemenin hakimini, savcısına devlet sahip çıkmalı. Özlük haklarını düzenlemeli, maaşlarını arttırmalı. Neden arkadaşlar? Çünkü mahkemeler bağımsız ve tarafsız olarak görevlerini ifa ederler, yerine getirirler. Hakimlik ve savcılık mesleği. Hakimler ve savcılar adli ve idari yargı hakim ve savcılar olmak üzere görev yaparlar. Bu meslekten hakim ve savcılar eliyle yürütülür. İnşallah bundan sonraki önümüzdeki sınavlarda yeni açıklanan sınav tarihine göre 26-27 Kasım'da 2022 26-27 Kasım'da adli idari hakimlik sınavı var. İnşallah onlardan biri de sen olacaksın. İnşallah sen olacaksın. Ondan sonraki süreçlerde 2023'te de muhtemelen olacak. 2024'te de olacak. İnşallah olmasını bekliyoruz. Ve azimle ve sabırla çalış, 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 çalış. İnan ki bu makamlar hayal değil. İnan ki vallahi billahi hayal değil. Yeter ki zor olanı başar, başla. Kazanmak kolay, zor olan başlayabilmek. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Hakimler mahkemelerin bağımsızlığını ve hakimlik teminatı esasına göre görev yaparlar. Hakimler ve savcılar 65 yaşını bitirinceye kadar görevde, hizmette devam ederler, sürdürürler. Hakimler ve savcılar kanunda belirtilen başka resmi ve özel hiçbir görevde çalıştırılamaz. Hakimler ve savcılar idari görevleri yönünden, unutma bunu sordular arkadaşlar, Adalet Bakanlığı'na bağlıdır diyoruz. Hakim ve savcı olup da adalet hizmetindeki idari görevlerde çalışanlar hakimler ve savcılar hakkındaki hükümlere tabidir. Hocam burada ne demek istiyor? Hakim ve savcı olup adalet hizmetindeki idari görevlerde çalışanlar. Şunu diyor arkadaşlar burada. Burada Ankara'ya gelenler, Ankara'yı bilenler Emniyet Genel Müdürlüğü'nü geçtikten sonra Çukurambar yoluna giderken sağ tarafta HSK'nın büyük kocaman bir binası var. Karşısında da yanlış hatırlamıyorsam Gazi Tıp veya Ankara Tıp, İkisinden biri var. Bir üniversite var. Büyük. İşte orada yer alan hakimler, HSK'da görev yapan hakimler idari görevler yönünden çalışıyorlar bunlar. Tamam, yani bunların önüne herhangi bir dava dosyası vesaire gelmiyor. Bunlar işte daha çok hakim savcının atanmaları, özlük hakları, bunun yanında idari soruşturmaları vesaire gibi hakimler hakkındaki disiplin soruşturmaları gibi arkadaşlar görevleri sürdürüyorlar. Tamam, bunlar da sıfatı hakim ve savcı ama bunlar adalet hizmetindeki idari görevde çalışanlar. Peki bu insanları da ne diyormuşuz arkadaşlar? Bu çalışanlarımıza da, bu hakim savcılarımıza da ne diyormuşuz? Hakim ve savcılar hakkındaki hükümlere tabidirler. Bunlar hakim ve savcılara ait esaslar dairesinde sınıflandırılır, derecelendirilir. Hakimlere ve savcılara tanınan her türlü haklardan yararlanır diyoruz. Şimdi arkadaşlar geldik duruşmaların açık ve kararların gerekçeli olarak açıklanmasına. Hüküm olarak arkadaşlar anayasanın 141. maddesi düzenliyor. Şimdi arkadaşlar mahkemelerde duruşmalar herkese açıktır. İster avukat ol, ister o davada bir taraf ol, istersen de arkadaşlar katılan ol, fark etmez. Herhangi bir vatandaş da olsan, bir kamu görevlisi de olsan gidersin adliyelere, herhangi bir mahkeme salonuna girerek bazı hakimler bunu işte herkes girmesin, kalabalık olmasın, Covid tedbirlerinden dolayı az kişi alıyoruz diye sınırlandırabiliyor. Ama istediğin mahkemenin duruşmasına gidip katılma hakkın vardır. Duruşmalar herkese açıktır. Duruşmaların bir kısmının veya tamamının kapalı yapılmasına genel ahlakın ve kamu güvenliğinin kesin olarak gerekli kıldığı hallerde karar verilebilir. Yani kapalı yapılmasının şartları neymiş arkadaşlar? Dikkat, genel ahlak ve kamu güvenliği sebebiyle gerekçeli kıldığı hallerde, kesin olarak gerekli kıldığı hallerde karar verilebilir diyoruz. Bütün mahkemeler her türlü kararlarını gerekçeli açıklamak zorundadır. Tamam, sen haklı buldun ceza verdin. Haksız buldun ceza verdin. Haklı buldun ceza vermedin. Beraatine karar verdin. Bir idari işlemi ortadan kaldırdın. Bir idari işlemin iptalini reddettin. Artık nasıl bir karar verirsen ver. Bunları ne yapmak zorundasın? Gerekçeli olarak vermek zorundasın. Bütün, aman aman dikkat edin, bütün kararları gerekçeli vermek zorundadır. Davaları en az giderle ve mümkün olan en süratli bir şekilde sonuçlandırılması yargının görevidir. Buradaki durum ne arkadaşlar? Buradaki durum şu. Ey mahkemeler, ey hakim ve savcılar, lütfen dosya biriktirmeyin. Bir an önce süratli bir şekilde minimum sürede kararını ver. En az giderle kararını ver diyor kanun koyucu anayasanın 141. maddesinde. 142'de ne diyor arkadaşlar? Mahkemenin kuruluş ve görev ve esasları, yetkileri, yargılama usulleri güzel bir soru olur. Kanunla düzenlenir. Disiplin mahkemeleri dışında askeri mahkemeler kurulamaz.
Ancak savaş halinde askeri kişilerin görevleriyle ilgili olan işledikleri suçlara ait davalara bakmakla görevli askeri mahkemeler kurulabilir. Anayasanın 142. maddesinde bu şekilde düzenlemiş. Devam ediyorum, devam ediyorum. Arkadaşlar buraları bir geçelim. Anayasa Mahkemesi'ne bir gelelim. Ondan sonra çorap söküğü gibi gelecek. Devam ediyorum. Dikkat, yargı kısmındayız. Girizgah yapıyoruz halen yargıya. Adalet hizmetinin denetimi. Adalet hizmeti savcıların idari görevleri yönünden Adalet Bakanlığı'nca denetimi, adalet müfettişleri, hakim ve savcılar mesleğinde olan iç denetçiler, araştırma, inceleme, soruşturma işlemlerini adalet müfettişleri eliyle yerine getirir. Bunların çalışmaları, usul ve esasları kanunla düzenlenir diyoruz. Geldik arkadaşlar en güzel tarafa. Nereye geldik? Yüksek mahkemelere geldik. Şimdi arkadaşlar yüksek mahkeme dediğimizde anayasada yüksek mahkemeler ve bu mahkemelerle ilgili hükümler 146'dan başlıyor ta ki 158. maddeye göre düzenliyor. Yani anayasa metnini açtığında bu şu an ben sana anlatacağım her şeyi çok rahat Google'da anayasa metni yazsam bile, işte mevzuat.gov'a yazsam bile bu metinde bak direkt nokta atışı veriyor. 146'dan 158'e kadar net olarak görebilirsin. Ama ben burada anlatırken sadece anayasa metniyle kalmıyorum. O ilgili maddenin, o mahkemenin o kendine özel yönetmeliğine, düzenlemesine, kanununa gidiyorum. Oradan da sınav potansiyeli olacak bilgileri, cümleleri, paragrafları alıp bu kitaba ekliyorum. Ve yetmiyor arkadaşlar. Sadece bir metin olarak değil, aynı zamanda kutular halinde daha akılda kalması için kutular oluşturdum. Hatta bir tık daha öteye götürüyorum arkadaşlar. Bunları kodluyoruz. Ekrandan çıkıp ne demek istediğimi HSYK otobüsünde net olarak karşımıza çıkacaktır. Nerede bu HSYK otobüsü? Aha da burada. Şimdi arkadaşlar HSYK otobüsünü daha önce de anlatmıştım zaten. Burada elimle çizmiştim. Burada ise arkadaşlar dizgici arkadaşımız Ali Burak Bilgili arkadaşlar sağlam bir şekilde bir HSYK otobüsü hazırladı. Bunların tekerlek sayıları, kapıları, kişilerin oturuş şekli, ön tarafta duranlar hepsi arkadaşlar plakasına kadar hepsinin bir anlamı var. Hepsini tek tek göreceğiz. İşte Hukuk Öğretir farkıyla inşallah en iyi şekilde bunları ben anlatacağım. En iyi şekilde sen de bunları öğrenmiş olacaksın. Yine yolculuğumuz uzun olduğunun farkındasın herhalde. Hiç merak etme, adım adım ilerleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar 156 ve 157 maddede yer alan askeri yargıtay ve askeri yüksek idare mahkemeleri 2017 anayasa değişikliğiyle birlikte kaldırılmıştır. Kaldırılmayla birlikte toplamda Yüksek mahkeme sayısı 6 olan yüksek mahkeme sayısı kaça düştü arkadaşlar? 4'e düşmüş oldu. Biz bunu nasıl kodluyoruz? Dikkat, dikkat. Ben bunu normalde şöyle yazıyordum. Diyordum ki 3A 3A 1 duy. Tamam, 3A 1 duy. Anayasa Mahkemesi, Askeri Yargıtay, Askeri İdari Yüksek Mahkemesi, Danıştay, Uyuşmazlık Mahkemesi, Yargıtay diyordum. 3A 1 duy diyordum. 3A 1 duy diyordum. Ama daha sonra şöyle bir kodlama yaptık arkadaşlar. Uyda, uyda diye de kodluyordum. Ama artık arkadaşlar bu kodlamaların hepsi gitti. Neden? Çünkü askeri Yargıtay'da, askeri Yargıtay'da, Askeri Yüksek İdare Mahkemesi de AİHM'de arkadaşlar kaldırıldı. Şimdi karşımıza ne var? 1. Anayasa Mahkemesi var. Birazdan göreceğiz. 2. Yargıtay var. 3. Danıştay var. 4. Uyuşmazlık Mahkemesi var. Aşağıdakilerden hangisi yüksek mahkemelerden biridir değildir şeklinde soru gelme potansiyeli çok yüksektir. Hatta bu dördünü şıklara koyarlar. Beşincisi cevap olur. 5'e ne yazma ihtimalleri var? Elbette ki Yüksek Seçim Kurulu yazma ihtimalleri var. 5'e ne yazma ihtimalleri var arkadaşlar? Hakimler Savcılar Kurulu yazma ihtimalleri var. 5'e ne yazma ihtimalleri var arkadaşlar? Devlet Güvenlik Mahkemeleri yazma ihtimali var. Başka ne yazabilirler arkadaşlar? Ağır Ceza Mahkemesi, Ağır Ceza Mahkemesi de yazabilirler. Ama sen ne diyeceksin? Yemezler kardeşim, yemezler diyeceksin. 4 tane yüksek mahkeme var diyeceksin. Bir Yargıtay, biri Anayasa Mahkemesi, biri Danıştay, bir diğeri de Uyuşmazlık Mahkemesi olarak karşıma çıkıyor diyeceksin. Anlaşıldı mı? Var mı bir problem? Yok. Şimdi ekrandan çıktım. Bu bizim yargı için bir girizgahımız oldu arkadaşlar. Bir sonraki videoda Anayasa Mahkemesi ile yüksek mahkemelerin birincisi olan Anayasa Mahkemesi ile kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videoyu durduruyorum. Sonra hemen başlatacağım. Tamam. Haydi bakalım. Hiç vakit kaybetmeden bir sonraki videoya.